Oo Nurullah bak on dörde on tansiyonum bunun yüzünden dang dang yapıyor sabahtan beri, at mı besliyor evin içinde, ne yapıyor anlamıyorum ya. Ay bak seslere bak. Nurullah duymuyor musun?
Ya Makbule belki insanlar taşınıyordur, temizlik yapıyordur. Sana ne bundan?
Sabah yediden beri temizlik mi yapıyor Nurullah? Kim sabah yedide kalkıp temizlikle uğraşacak? He? Ben biliyorum ne yapacağım. Dur.
Ya hatun otur oturduğun yerde ya. Ne yapacaksın ki?
Ay kız komşu merhaba. İyi misin? Ben pek değilim. Sabah da yani sen at besliyorsun evde değil mi? Ben bunu fark ettim. İki tane havuç getirdim. Ona ikram edersin. Al benim adımdan kız. Bir de ben iki tane şey terlik getirdim sana. Yeni bir çift. Bak bunlar yumuşacık. Nanoteknoloji. Ses yapmıyor bunlar. Bak yere vursan ses çıkartmaz. O derece güzel bir terlik. Sen bunları giy bundan sonra. Şimdi de gel senin bacaklarını bir güzel kırayım kızım, sonra gideceğim ben. Oh! Yeter be. Yemin ederim beynimi şişirdim. Bundan sonra bunlara ihtiyacın kalmaz. Yürüyemezsin zaten. <sighs> Yumuşaklığı kullanırsın kızım. Hadi öptüm.